Beyler, sizleri öldürmek için sancaksızları kullandığımı dersiniz. Yersiniz hele. İşte karşımdasınız. Ha? Deyin hele nedir beni durduran?
Oyunlarını gölgelerde kurarsın Osman. Sancaksızlar dışında hiçbir alp ardında durmaz.
Sözünde samimiysen açtırasın kapıları. Ama sen zorluk çıkarırsın.
Düşman yurdundan mısın Karası Bey? Ha? Bizim misafirperverliğimizi iyi bilirsiniz. Aş yiyeceğiz. Ama yemekten sonra ne olacağını yalnızca Allah bilir.
Alpların imdiye sancaksızları kırmıştır ha Osman Bey.
Yürü! Geç! Gel. Türk'ün ulu beylerine pusat çektiniz. Şimdi ya teslim olacaksınız ya da Osman Bey'in buyruğuyla cümlenizi yerle yeksan edeceğim.
Alçaklar!
Geç! Haydi!
Yer baskısı da tebaa baskısı beydir. Siz kim olursunuz da beylere tuzak kurarsınız ha? Bir de yetmezmiş gibi buyruğu Osman Bey verdi dersiniz. Bir de üstüne iftira atarsınız ha. Boran! Aykurt! Benim kelamım erimin pusadıdır. Bunu edenin bedelini göreceksiniz.
Destur Osman Bey'im. Bize gelen pusuladır. Senin adına geldi. Biz de vazifemizi yaptık.
İtaatte kusuru olan Türkmen beyleri yarın yeni şehre varacaklar. Onları yolda vuracaksınız. Aha. Üzerinde mühür dahi yok. Siz hangi vazifenin peşine gidersiniz ha? Bu hainliği eden her kimse bunun bedelini fena ödeyecek.
Sarayında hain yok muydu Osman Bey? Belli ki bir o değilmiş. Kalanı da beyleri çağırdığını işten de bizi birbirimize düşürmek için oyun kurmuş.
Şamil,
Beyim.
bunları zindana götür. Hesabını soracağım.
Buyurundur beyim. Türk'e pusat çalmak nedir? Belleyeceksiniz. Yürü!
Osman Bey, ne diye beyleri çağırdın? Hem de sultanlarından habersiz.
Gayrı aşikardır. Senin sultanlığını kabul etmez.
Merhametim sonsuz değildir Osman.
Benim de Yakup Bey. Gayrı benim de sabrım kalmadı. Düşmana karşı da, içteki hainlere çanak tutanlara karşı da.
Şimdi ne diyeceğiz Osman Bey?
Cenk davulları çalınacak. Meydan kurulacak.
Osman Bey, bırak gayrı düş kurmayı. Onca devleti tarumar eden Moğol'a karşı biz ne edeceğiz? Bir avucuz. Daha birlik olamamışken Moğol'a kafa mı tutacağız?
Bu istiklal mücadelesidir Yakup Bey. Kolay olmayacak. Az da olsak kazanan biz olacağız. Ama şunu bilesin. Kıyama kalkan ordunun başında sen olmayacaksın.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Atam Candar Bey'in şehadeti ardından sulh yolu seçecek var ise ben ardında yokum. Osman Bey divan diyen de harp divanıdır dedim. Orduyu hazırlatıp getirdim. Ben Osman Bey'in ardında olacağım.
İşte Türk Bey. Var olasın.
Kaç alpın vardır Süleyman Bey? Atan hesapsız iş görmez. Tez şevke gelirsin.
Ecel hesap edeni etmeyenden ayırmıyor Yakup Bey. 7000 alpın pusatlıdır elhamdülillah.
Âlâ, âlâ. Osman Bey de 10.000 atlı çıkarır ise birlikte ölüme yürürsünüz gayrı. Sultanın asıl vazifesi ahalisini yaşatmaktır. Ahalimi kırdırmanıza müsaade etmem. Kendinize gelin. Madem Osman Bey biat ister, emrine ordu ister, bu öyle ayaküstü karar verilecek bir şey değildir. Yarın Uç pazarda divan kurulacak. Herkes iyice bir düşünüp taşınacak. Kararını bildirecek.
Doğru dersin Yakup Bey. Ama uç pazarda olmayacak. Benim diyeceğim gizli bir mekanda olacak. Yerini bildireceğim. Ne küffar ne de bizden olan bir oyun kurmaya.
Gayrı oyun moyun yok Osman Bey. Ne olacaksa yüz yüze olacak. Dişe diş, kana kan.
Her daim Yakup Bey. Her daim.